Şafak çok gergin duruyor. Sen bugüne kadar hiç başkanın yanında durmuyordu. Önce Şafak.
Evet. Arkadaşlar, basın açıklamamız uzun bir açıklama. Biraz affınıza sığınacağım. Ee, değerli milletvekilim, değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, e, örgütümüz, değerli örgütümüz, başkan yardımcılarım, başkan vekilim, e, meclis üyelerimiz, tüm örgüt burada. Herkese merhaba diyorum. Ve uzun bir basın açıklaması var. Çünkü eğitimde çok büyük sorunlar olduğu için basın açıklamamız da biraz uzun. Size basına atarız biz bunu. Ee, biraz aklınıza sığınarak e, eğitimle ilgili sıkıntıları sizlerle paylaşacağım. Kıymetli yurttaşlarımız, sevgili çocuklar ve gençler, değerli basın mensupları. En değerli varlıklarımız, çocuklarımız yarın karnelerini alıp, yani bugün bir eğitim öğretim yılını tamamlıyorlar. Kimileri ilk karnelerinin heyecanını yaşarken, kimileri son kez karne alıp üniversiteye geçiş heyecanı yaşıyor. Tüm çocuklarımızı bir yıl boyunca verdikleri tüm emekler ve çalışmaları için yürekten tebrik ediyor, mutlu bir yaz tatili diliyorum. Çocuklarımız ve gençliklerimiz, gençlerimiz sorumluluklarını yerine getirdi ve dinlenmeyi hak etti. Ancak ne yazık ki aynısını Milli Eğitim Bakanlığı için söyleyemiyoruz. Yıl boyunca defalarca uyarmamıza rağmen bir yılı daha sorumluluklarını yerine getirmeden tamamladılar. Ekonomik büyüme, toplumsal kalkınma ve küresel rekabet için ülkemizin ihtiyacı olan nitelikli, çağdaş, bilimsel, laik, kamusal, parasız, eşit, eşli, erişilebilir ve kapsayıcı bir eğitim sistemidir. Baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de söylediği gibi, Cumhuriyetimizin bizden istediği fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesillerin yetiştirilmesini sağlamak en temel sorumluluğumuzdur. Ancak A K P iktidarının ne atanmış bakanların amacı hiçbir zaman ülkemizi ve eğitim sistemimizi iyiye götürmek, aksiyen yönleri tespit edip buna yönelik çözümler üretmek olmadı. İktidarın bütün amacı eğitimi bir araç olarak kullanarak dindar ve kindar bir nesil yetiştirmek, kendilerine uygun itaatkar ve kanaatkar seçmenler yaratmak oldu. Bu nedenle de eğitim sistemimizi bilimden, akıldan ve cumhuriyet değerlerinden uzaklaştırmaya devam ettiler. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında da eğitim sistemimizin hiçbir sorun çözülmedi. Hatta bakanlık var olan sorunlarına yenilerini ekledi. Bugün birinci sınıf öğrencilerimiz karne alamadı mesela. Eğitim alanında sembolik değeri olan tüm uygulamalara düşman olan bakanlık iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılından itibaren ilkokul birinci sınıflarda karne uygulamasını kaldırdı.
Somut işlemler döneminde olan öğrencilere altı yedi sayfadan oluşan gelişim raporu verildi. Çocuklarımızın gelişimlerinin raporlaştırılması, velilere çocukları ile ilgili dönütler verilmesi elbette çok önemli. Bu raporlar hazırlanmalı ve velilerle paylaşılmalı. Ancak henüz somut işlemler döneminde olan çocuklarımızın bu raporları anlamlandırılması mümkün değil. Onların da üzerinde Atatürk ve İstiklal Marşımız olduğu, not ile değerlendirilmedikleri, emeklerinin karşılığını görecekleri ve hatıra olarak saklayacakları bir belge mutlaka verilmeliydi. Geçtiğimiz eğitim öğretim yılında da çocuklarımız okullarda bir bardak temiz suya, bir öğün ücretsiz yemeğe dahi erişemedi. Kantin masrafları bile aileler için ciddi bir yük haline geldi. Kantinlerde sağlıklı yiyecekler olmaması bir yana simit, açma ve poğaça yirmi lira, su on lira, çay yirmi lira, kaşarlı tost elli lira, bir çocuk günde bir kaşarlı tost yese ve iki su içse ayda bin dört yüz lira para ödemek zorunda. Türkiye'de her üç öğrenciden biri okula gitmeden önce hiç kahvaltı yapamıyor. Okulda kantin fiyatları el yakıyor. Çocuklar temiz suya bile erişemiyor. Oysa yıllık yüz doksan milyar lira bütçeyle çocuklarımıza bir öğün sağlıklı okul yemeği verilebilir. Ancak yandaş vakıflara kaynak yaratan iktidar çocuklarımıza bir öğün yemek vermeye kaynak bulamadı. Partimizin bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verdiği önergeleri ve kanun tekliflerini reddetti. Geçtiğimiz Temmuz ayından bu yana okullarda temizlikle ilgili yaşanacak sorunları ve alınacak önlemleri dile getirmemize rağmen hiçbir önlem alınmadı. Okullarımız temizlenemedi. Ayda sekiz bin liraya köle düzenine insan çalıştırılabileceğini düşünen zihniyet, okullarımızdaki temizlik krizini iş gücü uyum programı ve toplum yararına program gibi geçici çözümlerle gidermeye çalıştı. Okullar temizlenemedi. Öğretmenler, öğrenciler ve veliler okullarını temizlemek zorunda kaldı. Okullarımızın bakımını ve temizliğini üstlenmek isteyen belediyelerimiz ise engellendi. Okullarımız afet ve acil durumlarda karşı denetlenmedi, gerekli iyileştirmeler yapılmadı. Pek çok okul kazası yaşandı. Dönemin başında ilkokul başlayacak olan Miray Aslan yavrumuz okul bahçesinde bir kazada hayatını kaybetti. Okul kazalarının yanı sıra okullarımızda büyük bir güvenlik sorunu da yaşanıyor. Daha geçtiğimiz hafta bir öğretmenimiz Konya'da bir okulda ders saatleri içinde yüzler öğrenci varken pompalı tüfekle katledildi. Yıl boyunca defalarca silahlı saldırılar, yaralamalar, şiddet olayları oldu. Yıllık otuz iki milyar lira maliyetle okullarımıza kadrolu bir güvenlik görevlisi atanmadığı için çocuklarımız, öğretmenlerimiz ve eğitim çalışanlarımız okullarda saldırıya uğradı, yaralandı ve hayatlarını kaybettiler.
Kamu okullarının temizliği ve güvenliği bakanlık tarafından sağlanmadığı için, okulların eksikliklerini giderecek bütçeler olmadığı için, yasak olmasına rağmen velilerden kayıt ücreti, bağış adı altında ücretler talep edildi. Okulların ihtiyaçlarını karşılama sorumluluğu velilere bırakıldı. iki bin yirmi beş yılı Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi geçtiğimiz yıla göre yüzde otuz üç nokta on beş oranında artmış gözükse de yıllık enflasyon TÜİK'e göre yüzde kırk sekiz nokta elli sekiz, ENAG'a göre yüzde seksen dokuz nokta yetmiş yedi oldu. Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi gerçekte artmadı, azaldı. Bakanlık okullarımızın ve çocuklarımızın ihtiyaçlarını karşılayamadı. Öte yandan kurulduğu günden bu yana toplam on üç nokta seksen beş milyar lira aktarılan Türkiye Maarif Vakfı'na iki bin yirmi beş yılı için Milli Eğitim Bakanlığı bütçesinden altı milyar yedi yüz yetmiş dört milyon dokuz yüz elli dört bin liraya kadar kaynak aktarılabileceği Cumhurbaşkanı ile kararı ile duyuruldu. Öğrencilerimizin hiçbir ihtiyacı için bütçe bulunamazken yıllık on beş nokta sekiz milyar lira maliyetle okullara dönem başında öğrenci başına bin lira okul bütçesi gönderilmezken yandaş vakıflara kaynak bulundu. Devlete emanet edilmiş bütçeler çocuklarımızın nitelikli eğitim hakkı için kullandırılması gerekirken kaynaklar yandaşlar için kullanıldı. Seçim beyannamelerinde bir yıl okul öncesi eğitimi zorunlu yapacağı diyen, yapacağız diyen iktidar okul öncesi zorunlu yap, eğitim yapmadığı gibi katkı payı uygulamaları ile okul öncesi eğitimi kamu okullarında bile ücretli hale getirdi. Geçtiğimiz eğitim öğretim yılında okullaşma oranları beş yaş grubu için yalnızca yüzde seksen dört nokta yirmi altı, üç beş yaş için ise yalnızca yüzde elli bir nokta seksen dokuz oldu. Yetmezmiş gibi okul öncesi eğitime erişimde yoksul halkımızın tek seçeneği haline gelen belediye kreşlerimiz kapatılma tehdidiyle karşı karşıya kaldı. Tarikat ve cemaatlerin sıbyan mektepleri, merdiven altı medreseler açması kolaylaştırılırken yerel seçimler öncesi kreş açmayı vaat edenler yaşadığı hizmetin intikamını çocuklarımızdan almaya çalıştı. Çocukların eğitim hakkını kısıtlayan, sağlık ve yaşam hakkını zedeleyen, güvencesiz ve denetimsiz bir emek sömürüsü olan MESEM'lerde çocuklarımız sömürülmeye, yaralanmaya ve ölmeye devam etti. iki bin yirmi üç Eylül ayından bu yana on üç çocuğumuz hayatını kaybetti. Zekai Dikici, Ulaş Dumlu, Ömer Çakar, Arda Tombul, Erol Can Yavuz, Muratcan Er Yılmaz, Alperen Enes Ural, Alperen Kocuk Yavuz, Eren Dağ, Muhammed Semer Karaoğlu, Yunus Emre Küçükuzun, Efe Baran Kazancı, Arda Silahlı, bir kez daha hepsini rahmetle anıyor, ailelerine sabır diliyor ve onları unutturmamaya söz veriyoruz.
Hayatını kaybeden çocuklarımızın davalarını Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz takip ediyoruz. Ancak davalara ne Milli Eğitim Bakanlığı'ndan, ne Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan, ne Adalet Bakanlığı'ndan hiç kimse katılmıyor. A K P iktidarı kendilerine emanet edilmiş çocukları koruyamadığı gibi kaybettiğimiz çocuklarımız için adalet de sağlayamıyor. on yedi yaşında kaybettiğimiz Meşem, MESEM öğrencisi Alperen Enes Ural davasında sorumlu, sorumlular tutuklanmadı, çok küçük para cezalarıyla serbest bırakıldı. MESEM'ler yalnızca çocuk işçiliği sömürüsüyle değil, yapılan usulsüzlüklerle de eğitim sisteminin en büyük sorunlarından biri olmaya devam etti. Bazı iş yerleri devletten haksız kazanç elde etmek amacıyla ya hiç var olmayan işletmelerde çocukları ve yetişkinleri çalıştırmıyor, çalıştırıyormuş gibi gösterdi ya da var olan iş yerlerinde binlerce kişi çalışıyormuş gibi sahte beyanlarda bulundu. Bu usulsüz uygulama ile ödenek aldığı ortaya çıkarılan İzmit'teki bir kısım işverenler hakkında iddianame kabul edildi. iki yüz altı kişinin kamuyu yetmiş yedi milyon lira zarara uğrattıkları tespit edildi. Devletin kaynakları hileyle yandaşa dağıtılmaya devam ederken sorumlular olayın üstünü örtmeye çalıştı, sessiz kaldı. MESEM'lerle ilgili bunca olay olurken sessiz kalan bakanlık, sanayide yaşanan ara eleman eksikliği bahanesiyle zorunlu eğitimi tartışmaya açtı. Mesleki eğitimi ortaokul düzeyine çekmekle, çekmeye çalışmak, çocukları erken yaşta eğitimden koparıp iş gücüne yöneltmek, daha fazla çocuğumuzu mağdur etmenin, daha fazla aileye vefat acısı yaşatmanın dışında ne ülkemize ne de çocuklarımıza hiçbir fayda sağlamaz. Bakanlığın görevi çocuk işsizliğine zemin hazırlamak, sermayenin ve patronların ara eleman eksikliği bahanesi altında ucuz iş gücü aramasının çaresini bulmak değildir. Bakanlığın görevi çocuğun üstün yararını gözetmektir. Ancak tam tersine A K P iktidarı ve bakanlık çocukların okuldan koparılmasını, açık öğretime geçmesini, özel okullarda hayalet sınıflar oluşmasını, çocukların ucuz iş gücü olarak çalışmasını ve özellikle kız çocuklarının erken yaşta evlendirilmesini kolaylaştıracak politikalar izlemeye devam etti. Ortaöğretim düzeyinde okullaşma oranı bir önceki eğitim öğretim yılına göre gerileyerek yüzde doksan bir nokta yediden yüzde seksen yedi nokta dokuza düştü. Açık öğretim okullarına kayıtlı öğrenci sayısı bin iki yüz yirmi, bir milyon iki yüz yirmi dokuz bin sekiz yüz iki oldu. Taşımalı eğitim Kapsamını daraltan değişiklik nedeniyle kırsal bölgelerde yaşayan çocuklarımız bir kez daha mağdur edildi. Kapatılan köy okulları ve yatılı bölge okullarının koşulları nedeniyle başta kız çocuklarımız olmak üzere dezavantajlı çocuklarımızın eğitime erişim hakkı ihlal edildi. Denetlenemeyen özel okullarda karşımıza çıkan özellikle kız çocuklarının eğitim hakkını elinden alan hayalet öğrenci, hayalet sınıf sorunu devlet okullarına da sıçradı. Devamsızlık yapan öğrenciler bazı okullarda var yazıldı, bildirim yapılmadı, sınavlara bile girmelerine rağmen not verilmedi. Bu yıl bir, beş ve dokuz sınıfı tamamlayan çocuklarımız Türkiye Yüzyılı Maarifi Modeli adı verilen öğretim programı olmaktan ziyade çağ dışı bir eğitim manifestosu olma niteliği taşıyan, iktidarın ideolojik saplantılarını ve itaatkar ve kanaatkar nesil yetiştirme hedeflerini yansıtan programlarla eğitim aldı. Eğitim paydaşlarının tüm itirazlarına rağmen, partimizin sendikalar ve veliler tarafından davaları açmasına rağmen hem bilimsel hem pedagojik hem de milli eğitim temel ilkeleri açısından tartışmalı içerikler ders kitaplarına girdi. Çocuklarımız zararı bile bile belli olmayan, hiçbir bilimsel temele ve ihtiyaç analizine dayanmayan, pilot çalışması bile yapılmadan uygulamaya konan bu programların denekleri haline getirildi. A K P'nin eğitimi siyasallaştırma ve dinselleştirme hamlelerine yenileri de eklendi. ÇEDES kapsamında pedagojik olarak çocuklara uygun olmayan mezar ve cami temizleme, savaş canlandırması, ağıt yakma ve benzeri etkinlikler gerçekleştirildi. Ülkü Ocakları Kültür Vakfı ile yapılan protokol ile bir partinin gençlik kolları yapılanması eğitim kurumlarımıza girdi. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu protokolün iptal için de dava açtık. Yandaş vakıflara yaz kursları için okullarımızı kullanmasına, eğitmen ücretlerinin bakanlık bütçesinden karşılanmasına izin verildi. Çocukları bakanlığın gerici uygulamalarını korumak, bilimsel ve laik bir eğitim almasını sağlamak, temizlenebilen güvenli okullara göndermek isteyen veliler özel okullara mahkum edildi. Fahiş fiyat artışları, kırtasiye, yemek, kurs ve benzeri gibi farklı başlıklar altında istenen ek ücretlerle bazı okul, bazı özel okullarda istenen ücretler bir milyon lirayı aştı. Devlet okullarında yaşanan sorunlar nedeniyle dişinden tırnağından arttırarak, kredi çekerek çocukları özel okula göndermek zorunda kalan veliler ücretlerini karşılayamaz hale geldi. Özel okulları ücretleri açısından denetlemeyen bakanlık aynı tavrını özel okullarda emeği sömürülen öğretmenlerin yaşadığı sorunlarla ilgili de sürdürdü. Özel sektör öğretmenlerinin taban maaş, belirsiz süreli iş sözleşmesi, eğitim ve güzel sanatlar iş kolu kurulması, Kamu ile özlük haklarına eşitlik sağlanması yönündeki talepleri duymazdan gelmeye devam etti. Bakan Yusuf Tekin'in müsteşarlığı döneminde kaldırılan özel sektör öğretmenlerinin kıdemlerine göre dengi resmi okullarda ödenen tutarlardan az ücret alamayacağını düzenleyen maddenin yeniden yürürlüğe konulmasıyla ilgili talepleri göz ardı edildi. Bir yandan velilerden fahiş fiyatlar talep eden özel, özel okulların, bir yandan da asgari ücretle hatta bazen de azına öğretmen emeğinin sömürmesine ilişkin sorulara yetki bende değil, kurum sahipleri söz verdiler gibi kaçamak cevaplar verildi. Devlet okullarında en temel ihtiyaçlar bile karşılanmazken bazı okullar için özel imkanlar seferber edildi. Bazı Anadolu İmam Hatip Liseleri bünyesindeki proje İmam Hatip okulları için öğrencilere burs, nakit para, ödül, ücretsiz öğle yemeği, kırtasiye desteği, yirmi dört kişilik sınıflar ve ücretsiz ulaşım gibi diğer devlet okullarında bulunmayan imkanlar vaat edilerek kayıt kampanyaları yürütülmeye başlandı. Proje okul uygulamasının yandaş bir eğitim sendikası üyelerinin kayırmacılık yapmak ve A K P'nin ilk teşkilatlarında bir torpil pazarı oluşturmaktan başka hiçbir amaca hizmet etmediğini defalarca söyledik. Dünyanın hiçbir yerinde bakan seksen beş kişiyi bizzat atayamaz. Hepsini tanıması, değerlendirmesi, ataması mümkün değil. Buna rağmen sekiz Nisan'da dönem ortasında hiçbir somut kriter açıklamadan sadece bakan onayı ile proje okulları öğretmen ve yönetici atamaları gerçekleştirildi. Yıllardır emek veren, okullarını başarıyla temsil eden dokuz bin iki yüz elli bir öğretmen norm fazlası durumuna düştü ve il emrine atandı. Partimiz de bunun karşı, buna karşılık proje okulları atamalarına ilişkin işlemlerin iptali için Ankara Bölge İdare Mahkemesi'nde dava açtı. Atamaların dönem ortasında duyurulması nedeniyle okullarda infial oluştu. Okul iklimi bozuldu. Bu atamalarda itiraz eden ve hizmetlerini aksatmak gibi gerekçelerle soruşturmalara maruz bırakıldı, okuldan atılmakla tehdit edildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan on bir Nisan iki bin yirmi üçte bir milyon atanmayan öğretmene bize oy verin, mülakatı kaldırdık dedi. Dönemin Milli Eğitim Bakanı doğruladı. Sonra seçim kazanıldı. Yusuf Tekin göreve geldi ve mülakat gibi mülakat yapacağız dedi. Yapamazsınız. Farklı komisyonlarda standart tutturamazsınız. Mülakatla yaşanacak haksızlıkların önüne geçemezsiniz diye defalarca uyarmamıza, sözlü sınavın kaldırılmasına ilişkin dava açmamıza rağmen mülakat uygulamalarına devam etti. bin altı yüz on bir öğretmen komisyonlar arası değerlendirme farkları nedeniyle kontenjanları dışına kaldı.
Öğretmenler bakanlık önünde nöbet tuttular. Davalar açıp kazandılar. Dertlerini anlattılar ancak bakanlık yine de sorunu çözmek için hiçbir adım atmadığı gibi öğretmenlerimize yönelik çirkin ithamlarda bulundu. Bu yıl ise yalnızca on beş bin öğretmen ataması yapılacağı açıklandı. Açıklanan on beş bin kontenjanın on bir bin üç yüz kırk beşi ilk beş branşa dağıtıldı. Geriye kalan yetmiş bir branşa sadece üç bin altı yüz elli beş kontenjan ayrıldı. Bakanlık mülakatlarda yaşanan adaletsizlikleri kabul etmemesine rağmen bu yıl mülakat salonlarını branşlara göre ayırdı. Devlet okullarında yüz bine yakın ücretli öğretmen çalıştığı biliniyor olmasına rağmen bakanlık atama sayısını kendi iktidar tarihinin bile en düşük rakamlarında tuttu. Öğretmen ihtiyacı ücretli öğretmenlik sistemiyle öğretmenlerin ve hatta kimi durumlarda öğretmenlik yetkinliği dahi olmayan kişilerin asgari ücretten bile düşük maaşlarla çalıştırılacağı giderilmeye çalışılmaya devam etti. <clears throat> Sadece belirli aylarda maaş alabilen, hiçbir özlük hakkı olmayan, emeklilik hakkı bile bulunmayan ücretli öğretmen uygulaması sürdürüldü. Hem çocuklarımız hem öğretmenlerimiz devlet eliyle mağdur edildi. Öğretmenlerin hiçbir mevcut sorunu çözmeyen, öğretmenlik mesleği konusunda partimizin eğitim sendikalarının ve eğitimin <coughs> tüm paydaşlarının itirazlarına rağmen dönem başında oy çokluğuyla mecliste kabul edildi. Bu kanun ile getirilen Milli Eğitim Akademileri ile eğitim fakülteleri işlevsizleştirildi. Lisans diploması öğretmen olmak için yetersiz sayıldı. Partimiz konuyla ilgili Anayasa Mahkemesi'ne de dava açmışken bu yıl on bin öğretmenin A G S ile Milli Eğitim Akademilerine alınacağı duyuruldu. Buna göre sınavda başarılı olan öğretmenler on dört ay boyunca eğitim alacak ve henüz detayları bile belli olmayan bir değerlendirme sürecinin sonuna göre iyi ihtimalle iki yıl sonunda atanacak. Eğitim fakültelerini beğenmeyen, eleştiren, kendi öğretmenlerini yetiştirmek isteyen bakanlığın amacı öğretmen yetiştirme sistemini düzeltmek olsaydı bunu YÖK ile işbirliği içinde yapılacak düzenlemelerle yapabilirdi. Mülakatlarda, proje okul atamalarında yaşanan usulsüzlükler, kayırmacılıklar ortadayken bu akademilerin amacının öğretmen yetiştirme sistemini iyileştirmek olmadığı açıktır. Amaç yandaş olmayan Cumhuriyet öğretmenlerini elemektir. Geçtiğimiz bir yılda eğitimin kronikleşen sorunlarından hiçbiri çözülmedi. Ücretli, atanmayan, mülakat mağduru, engelli, kamu ve özel sektörde çalışan emekli öğretmenlerimiz ve usta öğretmenlerimiz Pek sorunla karşı karşıya kaldı. Şiddet gördüler, öldürüldüler. Çocuklarımız laik, bilimsel, nitelikli eğitim alamadı ve eğitim hakkından mahrum edildi. Okullarına aç gidip mesemlerde hayatlarını kaybettiler. Eğitimin yükü yoksullukla mücadele eden velilerimizin üzerinde yıkıldı. altı Şubat depreminin üzerinden iki yıldan fazla zaman geçmesine rağmen bölgede yaşayan yurttaşlarımızın, öğretmenlerimizin ve öğrencilerimizin sorunları hala çözülmedi. Hükümet deprem mağdurlarına verdiği bir yıl içinde evlere yerleştirilecek sözünü tutmadı. Öğrenciler küçücük konteynerlarda ders çalışmaya, ödevlerini yapmaya çalıştılar. Buralarda yaşayan öğretmenlerimizin borç yüzünden elektrikleri kesildi. Depremde sağlam kalan okullar kamu kurumları tarafından kullanılmaya devam etti. Eğitimi birleştirilmiş okullarda sürdürüldü. Asbest, çevre, su, hava ve toprak kirliliği gibi çevresel sorunlar çözülemedi. Bölgede ulaşım sorunu hala giderilmediği için çocuklarımız eğitim hakkına erişimde sıkıntı yaşadı. Buralarda bir kez daha hatırlatmak isteriz ki Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevi çocuklarımızın ve gençlerimizin yasalarla ve uluslararası sözleşmelerle güvence altına alınmış nitelikli eğitime erişim hakkını garanti altına almaktır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak tüm bu sorunların çözülmesi, nitelikli, çağdaş, bilimsel, laik, kamusal, parasız, eşit, erişilebilir ve kapsayıcı bir eğitim sistemi inşa edilmesi, tüm öğretmenlerimizin hak ettiği değeri görmesi, okulların en güvenli alanlar olması, baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de söylediği gibi Cumhuriyet'in bizden istediği fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesillerin yetiştirilmesi için var gücümüzle mücadele etmeye devam edeceğiz. Teşekkür ederiz. Pazar günü sınava girecek bütün öğrencilerimize, cumartesi de var, cumartesi pazar günü sınava girecek olan bütün öğrencilerimize şimdiden başarılar diliyoruz. Peki, çok uzun bir metindi. Evet, çok uzun bir metindi. Sabrınız için teşekkür ederiz.
Hiç boşluk bırakmamışlar. Bize söyleyecek bir şey bırakmamışlar.
Evet, evet, çok güzel hazırlanmış ama çok uzun bir metin. Çok teşekkür ediyoruz. Atacağız basın grubuna da. Çok sağ olun.